Merhaba. Bugün de size örmesi çok basit, çok zevkli ve çok kolay olan ajurlu bir model göstereceğim. Ben buna ajurlu sarmaşık dedim. Yapılışı çok basit. Zaten iki sırada bir ajurun modeli ortaya çıkıyor. Onu da size göstereceğim. Şimdi ilk sıramızda normal nereye başlamak istiyorsanız lastiğinizden sonra her zamanki gibi yine kenar ilmeğimiz vardır zaten. Bir kenar ilmek örüyoruz. 4 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi 2 tane ilmeğimizi düz olarak birlikte alıyoruz. Bir doluyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 düz. 2 ilmeği bir arada al. Dola, 4 düz. Tekrar gösteriyorum. 2 ilmeği bir arada al. Dola, 4 düz. Sıra sonuna kadar bunu böyle takip ediyoruz. Evet, ilk sıramızı ördük. Yani 4 düz, 2 düz bir arada dola. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelip kenar ilmeğimizi bitirdikten sonra arkasını devamlı olarak ters örüyoruz. Yani doladığımız ilmekleri de ters öreceğiz. Kenar ilmeğimiz ve dümdüz sıranın yine sonuna kadar bakın doladığım ilmek ters olarak devam ediyoruz. Şimdi dediğim gibi ajurumuzu koyduk, arka sıramızı ters ördük. Şimdi ajurumuz yani deliğimiz burada olduğu için deliğimizi buraya alacağız. Bunun için de bu işlem nasıl yapılıyor onu da gösterelim. Şimdi bir kenar ilmek, yine her zamanki gibi 4 tane düz yaptık. 4 düzümüzü ördük. Dediğim gibi ajuru buradan buraya alacağız. Yani şimdi ilk önce dolayacağız. Sıradaki ilmeği örmeden alacağız. Bir tane düz öreceğiz. Örmeden aldığımız ilmeği arkadan ördüğümüz ilmeğin üstüne geçireceğiz. Ajurumuz burada oluyor. Tekrar 1, 2, 3, 4 ilmek ördük. Doladık. Örmeden aldık. Bir düz ördük. Örmeden aldığımız ilmeği arkadan Şöyle çekip ördüğümüz ilmeğin üstüne getiriyoruz. Bunu sıra sonuna kadar takip ediyorsunuz. Yine arkası düz. Burada yaptığınız dediğim gibi ajurumuzu bir buraya alıyoruz, bir buraya. Yani sırayı bu şekilde takip ediyoruz. İki sırayı böyle dümdüz çıkarak devam ediliyor. Bunu sitem olan arzusepeti.blogspot.com'dan da takip edebilirsiniz. Orada şemasını ve açıklamasını da verdim. Size hayırlı örgüler dilerim.